Merhaba kovalar. Mart ayında sizi neler bekliyor? Kısa videoda da bahsettiğim gibi gelgitli bazı süreçler geçirmişsiniz. Aslında sıkıntılarınızı geçmişte bırakıp önünüze bakmaya çalışıyorsunuz. Aralık ayında vermiş olduğunuz kararlar var. Bazı paralarınızı, alacaklarınızı geçmişte bırakmış, ben önüme bakmak istiyorum artık diyorsunuz. Bu konuda Ocak-Şubat ayında mücadeleleriniz, boş düşünceleriniz devam etmiş. Mücadele ve boş düşünceyi şöyle açıklayabilirim. Kafanızda kurmuş olduğunuz düşünceler aslında ilerledikçe süreç, ya bunları boşu boşuna kaygılanmışım, boşu boşuna üzülmüşüm dediğiniz süreçler olarak çıkıyor. Ayağa kalkmakta zorlanmışsınız çünkü bu düşüncelerinizin karşılığı olmadığı için ben niye bu kadar taktım ya dediğiniz zamanlar var. Bugün için sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Hanede sağlıkla alakalı işaretler var. Yani bulunduğunuz evdeki kişiler sağlık konusunda Mart ayında sınanabilirler diyorum. İkilemde kaldığınız, kararsız kaldığınız konularda gene aynı şekilde kafanızda çok fazla düşünerek kafanızı karıştırıyorsunuz. Çevrenizde çok fazla insan var ama hepsi bir yana, sizin düşünceleriniz bir yana. Kendi iç dünyanızda kurguluyorsunuz, kuruyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Sonrasında da başarmak için harekete geçiyorsunuz diyebilirim. Mart ayı mücadele ayı sizin için aslında. Mücadelelerinizi yapıp Nisan'da neler olacak bakalım diyeceğiniz bir ay. Aslında siz adımlarınızı sağlam atmak istersiniz ama Mart ayında biraz havada adımlar görüyorum ben sizde. Sanki ayakta durmakta zorlanıyorsunuz. Yani karar verdiğiniz konularda netleşemeyeceğiniz gibi duruyor. Bundan dolayı da aslında Nisan ayı bu konularda yeniden mücadele edeceğiniz bir ay olabilir. Sevginizi belli etmiyorsunuz. Ama Mart ayında bu işler ya da kafanızdaki sizi kurcalayan konuların haricinde sevdiğinize sevginizi belli edeceğinizi düşünüyorum. Hanenizden temiz bir ışık var çünkü. Ve bu durumdan da karşınızdaki partneriniz çok memnun olacak diyebilirim. Sizi daha çok sınayacak olan çevrenizdeki insanların rahatsızlıkları olabilir, sağlık konuları olabilir Mart ayında. Ama onun haricinde akıştasınız ve temiz görünüyorsunuz. Yani kafanıza takmazsanız eğer her şey çok güzel görünüyor diyebilirim. Biraz takılıyorsunuz yalnız. Tabağınıza baktığım zaman sadece düşüncesel olarak sıkıntılarınız var. Çok kaygılı düşünceleriniz var. Gelecek, sağlık, bu konularda kaygılarınız var. Ama kaygılanmanızı gerektirecek bir süreciniz yok. Kafanızdaki bir konuda zaten para beklentisi içindesiniz. Bu para sizin kucağınıza geliyor Mart ayında. Mart'ın sonuna doğru ama diyeyim yani. Mart başında böyle çok beklenti içinde olmanızı tavsiye etmiyorum. Hüsran bekliyorsunuz çünkü uzun soluklu bir süreciniz var. Kovaların güzel bence Mart ayı. Sadece kafalarındaki kaygıları biraz boş düşüncelerden uzaklaşıp günü yaşamak, anı kurtarmak adına onlar için daha hayırlı olacak gibi duruyor.
İnatçı olduğunuz konularda da bence inat etmeyin. Biraz daha oluruna bırakın diyorum. Çünkü inat görselleri var. Aslında kovalar akılcıldır ama biraz inatlaştığınız meseleler var. Bu meselelerden uzak durursanız eğer Mart'ta su akacak, yolunu bulacak kovalar için diyebilirim. Mart falınız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.